Herkese merhaba arkadaşlar. Marifetli Minik Eller kanalına ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere irmik helvası tarifini verdim. Gerçekten e, yedikçe yediriyor arkadaşlar. Çok güzel bir tarif oldu. Hepinizin denemesini tavsiye ediyorum. iki yemek kaşığı tereyağı tencereme alıp iyice eritiyorum. Tereyağımız eridikten sonra bir su bardağı irmik koyup güzelce karıştırıyoruz. Güzelce karıştıralım ki e, bir tarafı beyaz, bir tarafı kahverengi kalmasın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar rengi koyulaşmaya başladı. Evet, şimdi sıra şekere geldi. Bir su bardağı şekeri de döküp iyice yediriyoruz. Arkadaşlar bu arada nasılsınız, iyi misiniz? Yorumlara yazarsanız sevinirim. E, bugün sevinçliyim çünkü sınavdan yüksek not aldım. Evet arkadaşlar, suyumuzu da döktük, iki su bardağı karıştırıyoruz. bir iki dakikaya hemen suyunu çekecektir. Gördüğünüz gibi katılaşmaya başladı. Kıvamı da çok güzel oldu arkadaşlar. Kapağını kapatıp bekletiyoruz. Kıvamını aldıktan sonra hazırladığımız irmik helvamızı kasemize dolduruyoruz. Bir tabağa ters çevirip kaseyi kaldırıyoruz. Şekli çok güzel oldu arkadaşlar. Aynısını diğer kaselerde de yapıyoruz.
Üzerlerine Hindistan cevizi ile süslüyoruz. Siz istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, e, herkesin denemesini tavsiye ediyorum. Mükemmel bir tarif oldu. E, videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz like atıp takip etmeyi, yorumlara da videonun nasıl olduğunu yazarsanız çok sevinirim. Instagram hesabımı açıklamadaki kısma koyuyorum. Takip ederseniz sevinirim. Allah'a emanet olun.